Sen ne yapıyorsun? Nedir senin derdin? İşinden atılmak mı? Ne yazdın sen öyle? Efendim Sinan.
Amirim haberler kötü vallahi, kusura bakma. Senin oğlanın anasını hastaneye sevk etmişler. Durumu da ağırmış. Ben izni aldım da. Yani kadın inşallah konuşabilecek durumdadır.
Eyvallah Sinan. Sen bana adresi yollarsın. Var ya ben böyle şansın ta. Haydi kalk kalk gidiyoruz. Anan ölüm döşeğinde haberin yok. Haydi oğlum haydi kalk. Hadi oğlum hadi. Bu tutuklunun oğlu.
Girebilirsiniz.
Hı hı. İş bana bak. İçeriye girince saçma sapan hallere girip üzme kadını, tamam mı? Elini öp, helalliğini iste. O da sana işin aslını aslarını anlatsın. Tamam mı? Hadi.
Burak. Oğlum. Kocaman olmuşsun. Ne güzel bir delikanlı olmuşsun. Annem beni böyle kelepçeli görmeyecekti. Beni böyle görmeyecekti. Kelepçeli görmeyecekti.
Niye getirdin Mahir Bey? Niye bozdun evladımın hayallerini? Söz vermiştin bana.
Mecbur bıraktı Sema Hanım. Babasını kendisinin öldürdüğünü söylüyor.
Ne? Nasıl? Bunca zaman sen öyle mi? Nasıl oğlum? Anlatacaktın ona. Benim yaptığımı söyleyecektin. Babanı ben öldürdüm oğlum. Mahmut. Mahmut. Bırak. Bırak. Kaldır kafanı. Bak bana oğlum, kaldır kafanı. Sen hiçbir şey yapmadın. Duydun mu beni? Sen bir şey yapmadın.
Babamı öldürdüm.
Hayır.
Babamı öldürdüm. Babamı.
Konuşma sakın. Sakın bir daha ağzını açma. Babanı sen öldürmedin. Babam beni döverken ben babanı ittim. Tamam? Ben öldürdüm babanı. Sen hiçbir şey yapmadın. Sen benim canımsın. Sen benim her şeyimsin. Sen benim bir tanemsin. Bak sakın, sakın kimseye bir şey söyleme, tamam mı? Kaç buradan. Duydun mu? Sakın. Kaç buradan. Kaç, kaç hadi. Mahmut.
Nerede?
Kaçtı. Bilerek yapmadı çocuk. İsteyerek olmadı.
Ulan, ulan oğlanı bana düşman ettin. Ulan. Bana nasıl el kaldırır? Ha? Ha? Burak! Neredesin lan?
Mahmut sakin ol.
Hadi gel yine el kaldırma bana. Ha?
Mahmut kaçtı çocuk. Kaçtı, kaçtı. İsteyerek yapar mı? Hani çocuk bilerek yapmadı. Sen beni dövmeye kalkarken yanlışlıkla gitti, yanlışlıkla oldu. Beni korumak için yanlışlıkla olan.
Gel!
Dur, nereye? Nereye? Nereye?
Gel! Korkma Sema. Korkma, oğlumuzu bulmaya gidiyorum. Bulduktan sonra senin gözünün önünde öldüreceğim.
Masum olan sensin anne. Ben değil. Ben değil. Ben değil.
Hayalet. Hayalet! Hayalet! Dur oğlum dur! Ne yapıyorsun sen? Bir dinle beni. Bak, eğer şimdi kaçarsan veya annen ölürse o zaman pişmanlık neymiş görürsün. Anladın mı? Şimdi git onun yanına ve yaptıkları için teşekkür et. Yoksa ben hakkımı helal etmem. Anladın mı?
Oğlum.
Ben özür dilerim. Seni seviyorum.